Sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, bugün size yedi Mayıs'ta yani dün gerçekleşen Akrep Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. Tam saat on üç kırk beşte Akrep Burcu'nda bir Dolunay deneyimledik dün ve bunun etkileri yaklaşık on beş gün boyunca sürecek. Ee, yani nereden başlasak yirmi üç Nisan'da bir yeni ay, e, yeni ay deneyimlemiştik, yeni ay yaşamıştık. Bununla beraber başlatmış olduğumuz bir takım girişimlerin ilk meyvelerini bu dolunayla yani yedi Mayıs itibariyle ve gelecek on beş gün içinde almaya başlayacağız diyebilirim. Ee, ve hani bu beklediğimiz sonuçlar, belki bir on beş gündür uğraştığımız şeylerin sonuçlarını alacağız ve bunlar ortada ve çok da net analiz edilebilir olacak hepimiz için. Şimdi önümüzdeki on beş günlük süreçte gizli kalan, arka planda dönen konularda belli ölçüde aydınlanmalar yaşayacağız diyebilirim. Akrep Burcu'nun burcundaki bu dolunayın etkisiyle tutkular, mücadele, tehdit, bitiş, sonlanmalar, ölüm, kalım konuları daha çok ön plana çıkacak. Olayların daha da derine inmek isteyeceğiz. Arka planda dedektiflik yapmak konusunda biraz böyle motive olabiliriz. Dolunayın özellikle Akrep ve Boğa aksında olması, biliyorsunuz yani Akrep Burcu'nun tam karşıt burcu Boğa. Bu aksta gerçekleşti e, bu dolunay. Bu ne demek oluyor? Bu dönemde beraber yaptığımız, başkalarıyla yaptığımız ortaklı girişimler, bu eşiniz olur, işte iş yerindeki ortaklarınız olur, e, evdeki aileniz olur. E, yani başkalarıyla yaptığımız ortaklı işler, özellikle ortaklı para konuları, ortaklı finansal girişimler, belki bir yatırım yaptınız beraber. Bunların ilk meyvelerini alacaksınız ve belli bir ölçüde bu konuda fayda sağlayabilirsiniz sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri. Şimdi Dolunay aynı zamanda Neptün'le de olumlu açı yapıyor. Bu ne demek? Yani bazı konular kadersel bir şekilde bizim kontrolümüz olmadan gelişecek hayatımızda. Daha sezgisel, daha ruhsal olabileceğiz. İçimizdeki merhamet duygusu ortaya çıkabilir. Bazı şeyleri olduğu gibi kabullenmeye başlayabiliriz. Bu dolunay aynı zamanda her türlü enerji, meditasyon, metafizik konularına yönelmemiz konusunda bizi motive edecek. Yani aslında bu tarz çalışmaları yapmak için çok güzel bir on beş günlük zaman var arkadaşlar. Hazır Akrep Burcu'nda oldu dolunay, daha böyle gizli konuları ortaya çıkarmak konusunda bize bir takım fırsatlar sunuyor. Şimdi dolunayın etkisini en çok sabit burçlar hissedecek. Yani bunlar neler? Akrep, Boğa, Aslan ve Kova. Ee, en çok bu burçlar bu dolunayın etkisini hissedecek diyebilirim. Evet, e, dolunayın bu etkileyici ışığıyla farkında olmanızı, daha da anda kalmanızı diliyorum. İnşallah önümüzdeki iki hafta boyunca daha çok hani beklediğiniz sonuçları alırsınız. Daha gözlemci olmanız lazım. Daha çok hesap kitap yapmadan hızlı kararlar almamanız lazım. Biraz daha bu konuda dikkat etmemiz lazım. Ne de olsa Akrep Burcu'nda bir dolunay geçiriyoruz. Bunu da söylemeden edemeyeceğim. Şimdi yükselen burç bazında değerlendirmelere geçelim.
Yükselen koçlar. Sevgili yükselen koçlar, önümüzdeki iki hafta boyunca ortak maddi paylaşımlar, yatırımlar, borçlar, ödemelerinizle yoğun ilgileneceksiniz. Başkalarından belki beklediğiniz bir takım paralar olabilir. E, bu konular biraz sizi biraz uğraştırabilir. Riskli yatırımlardan lütfen uzak durun sevgili yükselen koçlar. Mevcut ortak yatırımlarınızın, işte bu eşiniz, akrabanız, dostunuzla yaptığınız yatırımların akıbetini iyi değerlendirin. Fevri ve aşırı duygusal davranmayın derim sevgili yükselen koçlar. Evet, yükselen boğalar. Akrep'teki dolunay sizi nasıl etkileyecek? Önümüzdeki iki hafta boyunca özellikle evlilik, uzun süreli beraberlikleriniz varsa iş ortaklıklarınız biraz mercek altında. Bu konulara yoğunlaşmanız lazım. İlişkilerinizde, evliliğinizde ve ortaklıklarınızda sizde endişe, korku yaratan konuların üzerine gidin. Ee, evliliğiniz, ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alabilirsiniz bu dönemde. Ya da evlilikle ilgili, yani beraber eşinizle bir ortak önemli karar almanız gerekebilir. İyi düşünün, çok duygusal davranmayın derim. Sevgili yükselen ikizler, Akrep Burcu'ndaki dolunay sizi nasıl etkileyecek önümüzdeki on beş gün boyunca buna bakalım. Şimdi çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınız ya da altınızda çalışanlarla ilgili önemli değişimler olabilir. Çalışma yeriniz değişebilir, ofisiniz değişebilir. Çalışma ortamlarınız ya da aslarınızın bazıları işten ayrılabilir. İş ortamınız biraz daha krizli, bir arınma, yenilenme safhasında olabilir. Sağlığınıza özellikle dikkat edin bu dönemde sevgili yükselen ikizler. Önemsiz bulduğunuz sorunlar sonradan başınıza iş açmasın lütfen. Yükselen yengeçler, önümüzdeki iki hafta boyunca, ben de yükselen yengecim, aşk hayatınız, kendi sahneniz ve çocuklarınızla ilgili konular ön planda. Aşk hayatınız biraz daha çekişmeli, hafif baharatlı olabilir. Aşk ilişkileri bitebilir, yenileri başlayabilir. Yenilere doğru yelken açabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili uğraştırıcı gündemler söz konusu olabilir. Fazla duygusal tepkiler vermeyin. Daha rasyonel olmaya çalışın, özellikle çocuklarınıza karşı. Kendi sahnenizi, becerilerinizi iş hayatında ya da günlük hayatınızda ortaya koymak için çok daha hırslı olacaksınız sevgili yükselen yengeçler. Evet, yükselen aslanlar, bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Şimdi önümüzdeki iki hafta boyunca ev, aile ile ilgili daha uğraştırıcı gündemleriniz var. Ee, aile içerisinde biraz gerginlik olabilir, huzursuzluk olabilir, endişe olabilir. Fazla duygusal tavırlar söz konusu olabilir aile fertleri arasında. Biraz daha aile içi dengeyi sağlamanız ve daha mantıklı kararlar almanız gereken bir dönemdesiniz. Belki bir taşınma ayrıca gündeme gelebilir sevgili yükselen aslanlar. Evet, yükselen başaklar, önümüzdeki iki hafta boyunca kardeşleriniz, akrabalarınız, yakın çevrenizle ilgili konular dikkat çekici. Belki bir yakın çevre değişikliği gündeme gelebilir. Yeni bir yerleşim yerine geçebilirsiniz. Kardeşleriniz, akrabalarınızla ilgili biraz endişe, gerginlik yaratabilecek konular gündeme gelebilir. Dikkatli olun, fazla duygusal tepkiler vermeyin. İyi düşünün sevgili yükselen başaklar, iyi düşünün, iyi olsun diyelim. Evet, şimdi yükselen teraziler. Sevgili yükselen teraziler, Bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Önümüzdeki iki hafta boyunca bir süre önce başlatmış olduğunuz belki bir takım para ile ilgili girişimler var. Para konularından bahsediyorum. Bunlarla ilgili sonuçlar alabilirsiniz. Sonuçlar olumlu da olabilir. Ee, ya da yani hani beklediğiniz para girişi özellikle başkalarıyla yapacağınız bir takım e, yaptığınız ortaklaşa girişimlere bağlı olduğu için e, sonuçlar hani sizin için net gözle görülür olacak. Belki burada biraz çekişmeler olabilir ya da riskli kararlar almak durumunda kalabilirsiniz. Fakat fazla acele etmeyin, iyi değerlendirin. Bu para konusu eninde sonunda çözülecek bu iki hafta içinde diyebilirim. Sevgili yükselen akrepler, bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Zaten sizin burcunuzda oldu dolunay değil mi? Yani bu ne demek oluyor? Önümüzdeki iki hafta boyunca özellikle kendi şahsınızı ilgilendiren konularda, kişisel girişimlerinizde çok önemli, çok keskin kararlar alacaksınız sevgili yükselen akrepler. Sizler için çok daha önemli bir dolunay bu. Ee, kararlarınız ilişkiler ve evliliğinizde belki biraz stres ve gerginlik yaratabilir. Fakat yeni kararlarla beraber gelecek e, önemli değişim ve dönüşümler, dönüşümler var sizin için. Yani e, gerçekten hani e, önemli dolunay siz yükselen akrepler için çok önemli e, net kararlar alacaksınız hayatınızla ilgili diyebilirim. Evet, yükselen yaylara gelirsek. Yükselen yaylar bu dolunay sizi nasıl etkileyecek? Şimdi ona bakalım. Önümüzdeki iki hafta boyunca arka planda dönen bir takım gizli konular olabilir. Çünkü sizin gizli kadersel alanınızda gerçekleşti dolunay. Bu anlamda biraz kontrol dışı konulara maruz kalabilirsiniz sevgili yükselen yaylar. Şimdiden sizi uyarayım. Önümüzdeki iki hafta boyunca kadersel konular hayatınızda hakim olacak. Belki bilinçaltınızdaki korkularınız, krizleriniz biraz tetiklenebilir. Onlarla yüzleşme ve kurtulma zamanı sizin için bir açıdan. Korkularınızı dönüştürebilirsiniz ve duygusal arınmayı sağlayabilirsiniz. Bu dönemde meditasyon, yoga, enerji çalışmaları sizler için ideal olabilir sevgili yükselen yaylar. Evet, yükselen oğlaklar. Önümüzdeki iki hafta boyunca arkadaş ortamınız, sosyal çevreniz ve gelecek hedeflerinizde bir takım önemli değişimler ve net kararlar alabilirsiniz. Arkadaş ortamınızda belki biraz gerginlik ve huzursuzluklar deneyimleyebilirsiniz. Dikkat edin, dikkatli olun bu konuda. Bazı arkadaşlıklarınız bu dönemde tarihe karışabilir. Yenileri gelebilir. Gelecek hedeflerinizde bir net değişim, net dönüşüm, hani bir karar verme, işe yaramayan eski planları çöpe atma, yeni gelecek planları kurmakla ilgili bir takım güzel gelişmeleriniz olabilir. Evet, sevgili yükselen kovalar. Bu dolunay önümüzdeki iki hafta boyunca kariyeriniz, toplumsal statünüzle ilgili konuların altını çiziyor. Dikkat edin.
Mevcut işinizle ilgili bir değişim olabilir. Muhtemelen e, yani bir de değişikliğe gidebilirsiniz gayet işinizde yükselen kovalar. İşle ilgili konularda bazı açılardan biraz huzursuz olabilirsiniz patronlarla falan da. Çünkü önemli kararlar da vereceksiniz. Bir orada karışık durum var ama yeni kariyer imkanları dikkat çekici sevgili yükselen kovalar. Duygusal karar vermeyin. Biraz daha iyi düşünün derim. Fevri davranmayın bu dönemde. İş yerinde daha sakin olun. Evet, son burcumuza gelelim. Sevgili yükselen balıklar, bu dolunay sizi nasıl etkileyecek Akrep Burcu'nda? Önümüzdeki iki haftalık süreçte yabancılar, uzak yerler, yurt dışı ile bağlantılı konular, yani çok seyahat de edemiyoruz ama ya da konuşacaksınız daha çok yabancı, yani belki Skype üzerinden, online, hani yabancılarla çok bir haşır neşir, uluslararası konular, bir takım bu işleri halletme, ihracat, ithalat vesaire gibi konular olabilir ya da akademik hayata ilişkin konular hayat, hayatınıza daha çok girecek. Belki işte bir master'a başvuru, yapacak, başvuru yapacaksınız, bir burs talebiniz kabul edilecek. Ee, yurt dışı iş yerinizde, yurt dışı bağlantılı bağ, yurt dışı bağlantılarınızda bazı bir sıkışıklıklar, gerginlikler gündeme gelebilir. Ee, akademik hayata ilişkin bir takım çalışmalarınız bu dönemde yoğunlaşabilir, sizi uğraştırabilir. Biraz üzerinizde duygusal yoğunluk ve baskı hissedebilirsiniz. Fakat e, verdiğiniz emeklerin hani şeyini yavaş yavaş bu mücadelenin sonucunu almaya doğru geliyorsunuz sevgili yükselen balıklar. Evet, Akrep Burcu'ndaki dolunay önümüzdeki iki hafta boyunca size bir süredir beklediğiniz güzel sonuçları getirsin diliyorum. Ve yıldızlar sizinle olsun sevgili Yıldız Günlüğüm takipçileri, sevgiler.
Sayın seyirciler, bu
Dur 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 bak bak.
bu şu anda pembe vampirle konuşuyorsunuz. Arada gizemli yakanlar olacak.